Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? Bakın şöyle birleştirelim. Sonra burayı da birleştirelim. Ben diyorum ki bakın için tarayarak daha da görürsünüz. Şuradaki dik üçgenle buradaki dik üçgen diyorum birbiriyle eş. Neden böyle bir eşlik var? Bakın şu kenar bir birim, burası 90 derece, şurası 2 birim. Yine buraya bakalım. Bu kenar bir birim, şurası 90 derece, burası kaç birim? 2 birim. Yani diyor ki kırmızı üçgenle yeşil üçgen kenar, açı, kenar, kenar, açı, kenardan nedir? Eşittir. Dolayısıyla ben bu açıyı A yazarsam, şuraya B yazarsam bu üçgende burası A, şurası da ne olacak? B olacak. A ile B'nin toplamı 90 dereceydi. Burası da A artı B olduğu için demek şuradaki açımız kaç derece? 90. 90'ın karşısındaki hipotenüs uzunlukları eşlikten dolayı birbirine eşittir. Yani şu iki uzunluk birbirine eşit. Peki bundan dolayı burada çıkan üçgen ikizkenar dik üçgendir. Açımız kaç derece olacak? 45 derece. Peki x kaç derece? Şimdi dikkatli baktığımız zaman bakın çocuklar. Buradaki üçgen de bizim kırmızı ve yeşil üçgenimizde eş olan bir üçgen. Yani şu açıya da A yazabilirim. Dolayısıyla bu paralellikten bu açı da A. Bakın burada bir Z oluştu. Yani şu doğru parçası bu doğru parçasına ne? Paralel. Yani o zaman burası 45 derece ise o Z'den dolayı, hatta burada da gösterebilirim Z'yi. O Z'den dolayı bu 45 buraya gelir. X'imiz kaç derece olur? 45 derece. Doğru cevap Edirne. Tepe açısı 30 derece olan ABC ikizkenar üçgeni C köşesi etrafında AC ile B üssü A birbirine dik olacak şekilde döndürülüyor. Buna göre BA üssünün uzunluğu kaç birimdir diye soruyoruz. Şurası 90 derece olacak dedik. Tepe açımız 30 derece ise taban açılarım 75'er derece olacak. Şurası 75 derece olacak. Burası da 75 derece. O zaman burası da 75 derece. Şuraya kaç derece kalacak? 15 derece. Burası da ne olur? 60 derece. A ile A üssünü birleştirelim. Şimdi ABC üçgeni ile A üssü B üssü C üçgeni kenar kenar kenardan nedir? Eşittir. Bundan dolayı AC ile A üssü C birbirine eşit. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen aslında nedir? Eşkenar üçgendir. O zaman burası da kaç derece olacak? 60 derece. Şimdi AA üssü uzunluğumuz da o zaman ne olmak zorunda? Kök 2 olmak zorunda. Şimdi baktığımız zaman bu üçgen 45 45 90 üçgen oldu. Hipotenüs uzunluğu dik kenarların kök 2 katıydı. Yani kök 2'yi kök 2 ile çarparsak aradığımız uzunluk 2 birim olur. Doğru cevap Ceyhan.
Evet, şekildeki doğru parçasını hangi noktayla birleştirdiğim zaman sarı üçgen eş bir üçgen seçmiş olurum. Bakalım, şöyle bir dikdörtgeni tamamlayalım. Yani şöyle çiziyorum. Şurayı da çiziyorum. Şurayı da çizdim. Şurayı da çizdim. Şimdi şurası 2 birim. Şurası kaç birim? 3. Burada bir dik üçgenim var. Buraya bakalım. Şurası 2 birim. Şurası kaç birim? 4. Böyle bir dik üçgenim var. Yine buraya baktığım zaman burası 1 birim. Burası kaç birim? 4 birim. Yani ben bu birleştirmeyi yaptığım zaman bu üçgenleri bulmam lazım. Bakın şu doğru parçasına baktığımda şu dışarıda ne var? 1'e 4'lük bir dik üçgeni var. Yani bu dik üçgenimiz elimizde var. Yani 2'ye 3 ve 2'ye 4'ü bulmamız lazım. A ile birleştirsem burada 1'e 3 olur. Olmaz. B ile birleştirdiğim zaman bakın B ile birleştirsem bir 2'ye 3 var. Buradan 2'ye kaç var? 4 var. Demek ki aradığımız cevap neresi? Bursa. Bakın birleştiriyorum. Şu şekilde. Bu birleştirmeyi yaptığım zaman burada bir 2'ye 3 buldum. Burada da bir ne buldum? 2'ye 4 buldum. Yani aradığım dik üçgenden aynısını burada da buldum. O yüzden doğru cevap Bursa. ABC üçgenini şu yükseklikler üzerinden katladığımız zaman B ve C noktaları üst üste geliyormuş. Buna göre AH ile AF'nin toplamı kaç birimdir diye soruyoruz. Bu şekil üzerinde katlamayı gösterelim. Bu şekilde katlamayı gösterdik. Bakın şöyle söylüyorum. Şu uzunluğa A dersem katlamadan dolayı burası ne olacak? A. Yine bu uzunluk da eşit olduğu için buna burası da A'dır. Açılara bakalım. Şu açılara XX yazalım. Şu açılara da YY yazalım. Şimdi büyük dik üçgenden dolayı x artı y'nin 90 derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası da x artı y 90 yapacağı için şu aradaki açıda kaç derece olacak? 90 derece. Daha sonra buraya geldim. Şu uzunluğa bakın, sorunun çözümünü kolaylaştırabilmek için verilen sayıları ben bir 14'te sadeleştiriyorum. 14'e böldüm. 3 yaptı. 14'e böldüm. 4 yaptı. Sonucu da 14'te genişleteceğiz. AH uzunluğuna ne kalacak? 4 eksi A. Yine buradaki AF uzunluğuna ne kalacak? Şuraya da 3 eksi A kalacak. Ben diyorum ki bakın şu iki dik üçgen hipotenüsler ortak. Yani şu ikisinin karesinin toplamı ile bu ikisinin karesinin toplamı birbirine eşit olacak. Yazalım o zaman. 4 eksi A'nın karesi artı 3 eksi A'nın karesi eşit olacak. A'nın karesi artı A'nın karesi. Buradaki işlemi yaparsam 4'ün karesi 16 eksi çarpımların iki katı 8A artı A kare ikincinin karesi artı 3'ün karesi 9 eksi çarpımların iki katı 6A artı A kare eşittir 2A kare. Sağdaki ve soldaki A kareler birbirini götürür. 8A 6A'da 14A karşıya attık. 14A 16 9A kaç yapar? 25 yapar. Şimdi şekle baktığımız zaman Aradığımız ifade ne? Şu ikisinin toplamı, yani 7 eksi 2A'yı arıyoruz. Yerine yazarsak ne yapar? A'mız 25 bölü 14, yani 7 eksi 2 çarpı 25 bölü 14. İfademiz bu. Ama biz şunu söylemiştik. Sayıları 14 ile sadeleştirdiğim için şimdi ne yapacağım? 14 ile genişleteceğim. Sonucu bulabilmek için ben bu ifadeyi kaçla genişletiyorum? Çarpı 14 diyorum. 7 ile 14'ü çarparsak 98 yapar. Eksi 14'ler sadeleşirse 50 olur. 98'den de 50'yi çıkarsa kaç olur? 48. Doğru cevap Diyarbakır. Bu soruyu benzerlik yardımıyla da çözebiliriz. Bir önceki sadeleştirmelerimizden dolayı şu dik üçgenin 3, 4, 5 üçgenin 14 katı olduğunu görmüştük. Buradan BC uzunluğumuzda kaç olacak? Çarparsak 5 tane 14 70. Büyük dik üçgen 3, 4, 5 üçgenin bir katıysa şu ufak üçgenler de 3, 4, 5 üçgenin bir katıdır. Yani ben buraya 3A yazarsam burası ne olacak? 4A. Aynı şekilde burası da 4A. Yine buraya baktığımız zaman şuralar 3A, 3A, yükseklikte ne yapıyor? 4A yapıyor. Şunun tamamı 7, 7, 14. Yani 14 tam kaç? 70. Buradan A'nın 5 olduğunu görürüz. Peki şekilde yerine yazalım. 3A, 4A ise burası da 5A. AB ise 5A kaç yapar? 25 yapar. 56'dan 25'i çıkardık. Burası kaç oldu? 21. Yine buraya geldik. Burası da 25. Bu sefer 42'den 25 çıkardık. Burası kaç oldu? 17 oldu. Bu iki uzunluğu toplarsak ve cevabı Diyarbakır olarak buluruz. Şekildeki sarı ve mavi üçgende verilenlere göre x açısı kaç derecedir? Ben diyorum ki yukarıdaki üçgende şurada sol tarafta bir ikizkenar üçgen oluşturalım. Yani burayı A alalım. Şöyle birleştirelim. İki iç açının toplamı bir dış açı yapacağı için burası da kaç olacak? 15 olacak. Şimdi 15'e 15 ise B ise bu uzunlukta ne olmak zorunda? B olmak zorunda. İki üçgene baktığımız zaman şunu görüyoruz. B, B, A artı C. B, B, A artı C. Yani yukarıdaki oluşturduğum üçgenle aşağıdaki mavi üçgen kenar kenar kenardan nedir? Eştir. Peki şurası kaç dereceydi? 15 dereceydi. Şurası kaç derece? 45. Burası da 135 derece. 135'e 15 eklersek x'in 150 derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Şekildeki üçgende verilenlere göre şuradaki açı kaç derecedir diye soruyoruz. Bakın bu açıyı A açısı yazsak. Şuraya A dersem, şuraya da B dersem A ile B'nin toplamı 90 derece. Burası 90 olduğu için şurası A. Yine burası 90 oldu. Şurası da ne? B. Bu soruda biz mavi alanla sarı alanın birbirine eşit olduğunu söyledik. Şimdi şunu söyleyelim. Bakın. Hatta şuranın B olduğunu da yazalım. ABC üçgenine ve AED üçgenine baktığım zaman beyaz alan her ikisinde ortak alan. Mavi alanlar eşit. O zaman ABC üçgenin alanıyla AED üçgenin alanı birbirine eşittir. Aynı zamanda bu üçgenin açıları da aynı olduğu için ABC üçgeni ile AED üçgeni birbiriyle eştir.
Şu ED uzunluğu 2 birim dersem A'nın karşısında 2 birim varsa bu üçgende de A'nın karşısında kaç olacak? 2 birim olacak. Yine AED üçgenin orta tabanı FC. Bundan dolayı FC uzunluğu 2'nin yarısı kaçtır? 1. Şu AFC üçgene baktığım zaman 2'ye 1 oranı var. Bu 30, 60, 90 üçgende vardı. Bundan dolayı A açısı kaç derecedir? 30. Doğru cevap Diyarbakır. ABC eşkenar üçgende verilenlere göre şuradaki x açısının kaç derece olduğunu arıyoruz. Şu uzunluğa A dersem eşit verdiğim için bu uzunlukta ne olacak? A. Yine şu kenar uzunluğuna B dersem şu kenar uzunluğunda ne olacak? B. Burası 60 derece. Şurası da 60 derece. Bundan dolayı diyorum ki bak içini tarayalım. Şurada gösterdiğim yeşil üçgenle burada gösterdiğim kırmızı üçgen kenar açı kenardan bakın A 60 B A 60 B'den bunlar birbiriyle eştir. Şu açıya C, şu açıya da D dersem eşlikten dolayı şuradaki C buraya gelecek. Biz C artı D'nin 60 derece olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki C artı D de 60 derece olacak. Yani şuradaki açım kaç derece olacak? 60 derece. Şimdi çözmeye devam edelim. Bakın. Şekli BE üzerinden katladığımız zaman eğer burası C ise burası da C olacak. Şu açımız D idi. Şurası D idi. Buraya ne kalacak? Şurası neymiş? D eksi C. Tamam. Sonra burada bir katlama işlemi. Hatta şu açımızda ne? C açısı. Onu da yazalım. Sonra bir katlama işlemi de burada yapıyoruz. Şuradaki açımız neydi? C'ydi. Bunu da çizelim yine şöyle. Eksik kalmasın. Şurası da ne yaptı? C yaptı. Benim buradaki açım D eksi C mi? Evet. D eksi C. Yani şurası ne? D eksi C. Şu iki açıyı toplayacağız. X'e eşitleyeceğiz. Toplarsak C ile buradaki C gider. Ne kalır geriye? D artı C kalır. D artı C'nin biz 60 derece olduğunu biliyoruz. Demek ki doğru cevap Diyarbakır.